Selam beyler, ben Cem. Bugün size perklerden bahsedeceğim. Şimdi üçe ayırdık perkleri. Ben perk birlerden bahsedeceğim. Umut perk ikilerden, Eren de perk üçlerden bahsedecek. Şimdi bu videoları yapmaktaki amacımız size, hani tabi hepiniz biliyorsunuz perklerin ne işe yaradığını ama bunların proları var. Artı bir de size birkaç tavsiye vermek istiyoruz bu perklerle ilgili. O yüzden sağ olsun Umut bütün prolara kastı. Güzel görünüyor böyle her şekilde, her yerde pro yazıyor. Umut sağ olsun. Neyse. Perk birlere geçeyim ben istiyorsanız. Şimdi sondan başlayalım. Scavenger. Umut'un en sevdiği perk. Şimdi bildiğiniz gibi Scavenger'la beraber her adam öldürdüğünüzde böyle mavi kutucuk gibi bir şey bırakıyorlar. Onun üzerinden geçtiğinizde de merminiz doluyor ve bazı equipment'larınız oluyor. Şimdi şöyle, e, M W ikide Scavenger'la beraber Claymore geliyordu. Bu oyunda Claymore geri gelmiyor Scavenger'la. Ama mesela Throwing Knife gibi bazı equipment'lar geliyor. Şimdi Pro'sunu açmak için de bu mavi kutucuklardan biraz toplamanız gerekiyor. Tamamen kendince otomatikman gelen bir pro. Pro'su da işte oyuna başladığınızda maksimum mermide başlıyorsunuz yani. Böyle iki yüz elli merminiz oluyor. Şimdi o kadar da iyi bir pro değil çünkü Scavenger'ın yaptığı iş zaten size mermi doldurmak. Hani prosuna çok gerek kalmıyor yani. Çok bazı durumlarda sadece işe yarıyor bu pro. Ama yoksa yani prosuz da gayet iyi bir perk. Ee, Scavenger'ı size Assault ve Submachine'lerle oynamanızı öneririm. O iki silahta çok çabuk merminiz bitiyor. Ve Scavenger sayesinde dolduruyorsunuz bu merminizi. Artı bu iki silah dışında, yani Assault ve Submachine, e, Scavenger'ı alma sebebiniz şey olabilir. Çok uzun killstreak'lere gidiyorsanız ve hani çok uzun killstreak'ler amaçlıyorsanız, ya Assault olsun ya da e, Specialist olsun, Scavenger size çok yardımcı olur. Merminiz bit, e, merminiz biterse devam edemezsiniz killstreak'inize. O yüzden hani e, bayağı uzun killstreak'ler hedefliyorsanız Scavenger zorunlu. Bunu demek istiyorum Scavenger'la ilgili. Hani gerçekten normal, klasik, güzel bir perk. Şimdi Extreme Conditioning. Extreme Conditioning e, daha hızlı koşmanızı yarıyor. Pardon, daha hızlı koşmanızı yaramıyor. Herkes öyle düşünüyor ama aslında daha uzun süre koşmanızı yarıyor. Normalde sprint edince belirli bir süre sonra yoruluyorsunuz. Extreme Conditioning ile o yorulma süreniz e, çok daha uzun oluyor. Yani çok daha uzun bir süre yorulmadan koşabiliyorsunuz. Prosunu açmak için Bayağı bir koşmanız gerekiyor map'in etrafında. O yüzden e, bayağı bir uzun sürüyor yani. Öyle kolayca alınan bir pro değil. Pro'su da ne dersiniz? Eh, yani gerçekten oyundaki en kötü prolardan biri bence. Hani e, zıp hani taş üzerinden zıplama falan onlar var ya, yani Space'e basıp. Onların daha hızlı olmasına yarıyor. Yani eh yardımcı oluyor tabi arada. Ama hani ne bileyim, daha iyi bir pro olabilirdi. Sonsuza kadar koşma gibi. Hani M W ikide o vardı yani, sonsuza kadar koşuyordum maratonla. Keşke bu oyunda da olsaydı yani o. Ee, Yani prosu ama prosuz Extreme Conditioning gerçekten çok iyi. Yani shotgun'ınızı alıyorsunuz, submachine'lerinizi alıyorsunuz böyle rushing olan class'larınıza ve gerçekten feci işe yarıyor. Yani ben her zaman Extreme Conditioning kullanıyorum submachine ve shotgun class'larıma. Üçüncü perk'e geçelim. Blind Eye. Şimdi Blind Eye bildiğiniz gibi helikopterler tarafından görülmemenizi sağlıyor. Artı sentry gun'lar tarafından. Ee, Pro'sunu almak için birçok helikopter launcher'larla beraber, mesela burada Stinger'la beraber ya da Javelin'le beraber e, helikopterleri patlatmanız gerekiyor. O sayede Pro'sunu alıyorsunuz. Pro'su da hani e, lock-on'ları daha hızlı yapıyor. Mesela Stinger'la baktığınızda tıt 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 oluyor yani, böyle bir süre gerekiyor e, sıkabilmenizi sağlayaması için. E, Blind Eye Pro ile çok daha hızlı e, lock-on oluyorsunuz. O yüzden çok daha hızlı helikopterleri öldürüyorsunuz. Şimdi Blind Eye'yi yani böyle bir e, class'ınızı almayın. Mesela burada A C R ile oynuyorsanız almayın. Type doksan beş ile oynuyorsanız almayın. Tek alacağınız şey, benim gibi bir class yapın böyle. Ee, secondary'e Riot Shield al, ay pardon. Secondary'e Stinger alın ya da Javelin artık. Stinger daha iyi. Stinger alın. Perk bire işte Blind Eye alın. Perk ikiye Assassin, Assassin alın. Ve bunu sadece e, enemy killstreak'lerini, enemy helikopterlerini yok etmek için kullanın. Gördüğünüz gibi Umut e, Blind Eye için kastığında Stinger'la on level olmuş. Adamın tek yaptığı şey, ah, enemy U A V mi aldı? U A V'leri de patlatabiliyorsunuz, bunu unutmayın. Hatta counter U A V'leri de patlatabiliyorsunuz. Havada olan her şeyi patlatabiliyorsunuz Stinger'la. Ve Blind Eye'da çok işe yarıyor bunun için. Yani dediğim gibi Blind Eye böyle bir class yapın. E, sadece helikopterleri patlatmak için. Onda kullanın. Yoksa hani oyunda başka bir class'ınız için kullanmayın. Şimdi Sleight of Hand'e geçelim. Sleight of Hand müthiş bir perk. Yani benim en sevdiğim perk. Umut Scavenger'ı tercih ediyor ama Sleight of Hand'e hiçbir şey geçemez bence. Zaten cod dörtten olan cod dörtten beri olan tek tek perklerden biri yani. Nadir perklerden biri. Şimdi bildiğiniz gibi artık bilmiyorsanız yuh. <laughs> Daha daha hızlı reload etmenizi sağlıyor Sleight of Hand. Pro'sunu açmak için reload ettikten kısa bir süre sonra adam öldürmeniz gerekiyor galiba. Şimdi bunu size söylüyorum da Emin olmam gerekiyor. Buradan bakabiliyorsunuz. Bunu size göstermiş oldum. Mesela perklere bakıyorsunuz. Pro'ya ne kadar kalmış diye bakabiliyorsunuz buradan. Ah, yanlış söylemişim. O Black Ops'taydı. Sadece Sleight of Hand kullanırken kill yapmanız gerekiyor. Yani bu kadar kolay açılan bir pro olamaz herhalde. Buradan bakabilirsiniz hani ne yapmanız gerekiyor prolar için ve hani ne kadar kalmış diye bakabilirsiniz. Mesela e, gördüğünüz gibi bak yaz, sağda yazıyor kaç gerektiği. Tabi bizde hepsi olduğu için gerek kalmadı artık bakmamıza. Neyse, e, evet, şimdi Sleight of Hand klasik bir perktür. Pro'sunu açınca kill yaparak açıyormuşsunuz pro'sunu. Ve e, pro'su da silahların e, iki secondary weapon'ınızda daha hızlı geçmenizi sağlıyor. Şimdi bu ne durumlarda iyi? Sıkıştığınız durumlarda iyi. Hatta böyle sıkıştınız, hemen bir secondary'e geçeyim diyorsunuz. Çok işe yarıyor. Ayrıca overkill kullanırsanız e, hani iki primary ile beraber çok işe yarar. Hem iki primary'nizi çok hızlı reload etmenizi artı ikisi arasında geçişinizi çok iyi hızlandırır. O yüzden overkill kullanıyorsanız Sleight of Hand Pro'yu açın ve Sleight of Hand Pro kullanın derim. Sleight of Hand Pro artık her, her silaha iyi neredeyse. Tabi ben shotgunlara ya da sniperlara çok kullanmayı sevmiyorum Sleight of Hand'ı. Daha çok submachine'lere kullanıyorum. Submachine'lere neredeyse gerekli. Çünkü submachine'ler bildiğiniz gibi çok hızlı sıkıyorlar. Right? Fire rate'leri çok hızlı. Assault'lara da çok iyi oluyor tabi. Sıkışık durumlardan kurtarıyor sizi. Bazı çok uzun süren reload'lar var bu oyunda tabi. Sleight of Hand'le beraber harbi çok çok işe yarıyor yani. Ben Sleight of Hand sayesinde o kadar çok durumdan kurtuldum ki yani size anlatamam. Şimdi geldik son perkümüze. Recon. Ah Recon. Şimdi bu Recon, hep çoğunuz bu Recon'un belki ne işe yaradığını bilmiyorsunuzdur ya da hani böyle gereksiz bir perk olarak görüyorsunuzdur. Gerçekten değil. Recon çok güzel bir perk. Hani ben de oyuna ilk başladım, bu ne lan dedim. Okudum, anlamadım bile önce ne olduğunu. Sonra baktım kimse oynamıyor, herhalde kötü bir perktür dedim. Ama hani insanların böyle e, fark etmediği bir perk ve gerçekten çok güzel bir perk. Şimdi ne yapıyor Recon? Recon e, explosive damage paints the target on the minimap. Yani e, mesela flash, e, işte stun, Semtex, işte Claymore damage yaparsa bir adama, mesela hit marker alırsanız e, bu flashladığınız adamı mesela minimap'te görmenizi sağlıyor ve bu minimap'te şey gibi çıkıyor, yani Advanced U A V ile çıktığı gibi, yani şurada işarette, şu işarette gördüğünüz gibi çıkıyor. Yani Black Ops'taki Blackbird'de nasıl çıkıyorsa öyle çıkıyor. Adamın tam olarak nereye gittiğini falan görüyorsunuz ve acayip güzel bir, yani eğer adamı flashladıysanız adamın çok iyi nerede olduğunu falan biliyorsunuz ve e, çok işe yarıyor gerçekten. Mesela ve sadece siz değil, takımınızdaki herkes görüyor. O yüzden mesela çok uzaktaki bir adamı flashladınız. E, siz öldüremezsiniz adamı ama e, takım arkadaşınız onu minimap'te görür ve gider pat öldürür. Yani çok, yani kaçamaz adam yani, eğer Recon tarafından e, yakalandıysa kaçması çok zor. Şimdi prosunu açmak için e, böyle işaretlediğiniz adamları öldürmeniz gerekiyor belirli bir sayıda. Ondan sonra prosu açılıyor. Prosu da sadece işte flash, claymore falan değil. Aynı zamanda e, silahınızla yaptığınız hit markerlar adamı minimap'te çıkmanızı sağlıyor. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi adamı çok uzakta bir adam var diyelim ki. Siz adama sıktınız sniper'ınıza ya da assault'unuzla. E, hit marker aldınız, adam kaçtı. E, bu Recon Pro sayesinde adam minimap'te çıkıyor. Mesela yakın o e, sıktığınız adamın yakınında olan bir takım arkadaşınız da çok rahatlıkla adamın yerini tespit edip gidip onu öldürüyor. Yani birçok, ya o kadar çok durumda işe yarayabilir ki bu Recon perk'ü. Hani e, denemediyseniz bir deneyin ya. Lütfen deneyin. Yani takımda da birkaç kişi Recon alırsa çok güzel olur. Mesela anlıyorum siz tabi Sleight of Hand varken, pardon, Sleight of Hand varken, Scavenger, Extreme Conditioning varken Recon niye alayım diyorsunuz ama hani biraz bir takım ruhu gerekiyor yani. E, takım oyuncusuysanız gerçekten e, Recon alın ve takımınıza feci yardımcı olursunuz yani. Kendinize yardımcı olursunuz ama kendinize yardım etmek, yani kendinizi, yani herkese yardım edersiniz işte. Ya bu perk'ü bir deneyin. Bir, bir iki kere kullanın. Baktınız çok sevmediniz, oynamazsınız ama e, seveceğinize inanıyorum bu perk'ü. Her türlü klasınızda kullanabilirsiniz. Mesela böyle e, support'la iyi gider. Mesela strap alırsınız takımınıza iyice yardım etmek istiyorsanız. Yanına da ne bileyim e, Blast Shield alırsınız. Direkt müthiş bir takıma yardım etme klası olur. Bir de Riot Shield alsanız of. <laughs> Bir de Stinger alın. Oh. Tam takımın isteyeceği şey bu yani. Neyse. Ya Stinger dedim, Javelin aldım. <laughs> Neyse. Abi de Smoke Grenade alın. <laughs> Neyse, bu bitmez bu. Ee, işte size perk birleri sundum. Birazdan size e, Umut perk ikilerden bahsedecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen e, videoyu likelayın. Subscribe olun. Çok teşekkürler. Görüşürüz.